Golazo! Şimdi Alp. Yerde bir Şevalı var, oyun devam ediyor. Sertaç Şahin baktı kaleye, Sertaç! üç üç! üç üç, Volkan Demirel iki diyor. Volkan Demirel ikiyi işaret ediyor çünkü bu gol iki sayılacak. Çünkü P U B G Red Zone Player Sertaç Şahin attı.
Bu maç dramların maçı dedik Can.
Çok fena bir son bölüm olacak. Burada faul itirazı var şu anda Ahmet'in Fırat Aydınus'a. Ama tabii Fırat Aydınus'a kimler kimler itiraz etti. Yine Sertaç atarsa yine iki sayılacak tabii. Ama ilkini kaçırmıştı.
Bir değişiklik olur mu? Yok.
Sertaç geliyor. Berker kalede. Sertaç Şahin attı bu kez beş üç. beş üç. Sertaç ikinci yarıda iki gol attı. dört sayıldı ve üç birden beş üç.
Yağız Sabuncuoğlu'nun dediği skor oldu şu anda tabelada. beş üç. Sertaç'ın bonuslu golleriyle iki farklı önde.
Behram. Selçuk indirdi. Selçuk verdi pasını. Sertaç! Game over! Sertaç Şahin! İkinci yarı. üç gol, hat-trick, altı sayıldı. Aldı maçı. Aldı maçı. Selçuk'tan bir asist daha. Sertaç çok düzgün. Yerden sol ayak. Fark üç. Nefesler tutuldu Volkswagen Arena'da. İşaret geliyor. Sertaç. Sertaç karşı karşıya. Sertaç kaleci çıktı Yasin. Top boşta. Elle oynama. Elle oynama tekrarlanacak. Tekrarlanacak penaltı. Ceza sahası dışında elle dokundu.
Bana da öyle geldi ama.
Bu arada Volkan Demirel'in itirazları var. İşte burada.
Çok küçük bir dokunuş. Çok küçük bir temas.
Evet.
Biraz şanssızlık.
Kart istiyor Volkan Demirel. Yani şu anda öyle bir atmosfer var ki Yasin'in kaleden çıkmasını istiyor sarı kart görüp. Bu da aslında Yasin Çimen için bir yandan büyük bir gurur. Yani Volkan Demirel sizin kaleciliğinizden o kadar etkilenmiş durumda ki
Doğru. <laughs>
kaleden çıkmanız için elinden geleni yapıyor işte Zeynep Sever Demirel. Penaltı tekrarlanacak. yirmi artı üç.
Şaşırttı aslında burada Yasin Sertaç'ı kaleden çıkarak. Şimdi penaltı tekrarı Sertaç, Sertaç, Sertaç attı golü. Old Kings önde üç iki. üç iki. Sertaç Şahin skoru üç ikiye getiriyor. Ve ilk yarı bitti. Sertaç'ın bu penaltı golü. iki birden üç iki işte Ekrem Ekşioğlu. Öyle büyük bir sevinç yaşıyorlar ki. Yıllarca Süper Lig oynamış bu efsaneler. Korneri. Şimdi top boşta Sertaç!
İnanılmaz. İnanılmaz bir gol.
Bu topu gören varsa bana söylesin nasıl gitti.
İnanılmaz.
İki sayılıyor. İki sayılıyor Old Kings önde. Öyle bir vurdu ki Sertaç. Ben göremedim. Kaleci Yasin'in görebildiğini hiç zannetmiyorum. Acayip bir şut.
Ya bütün özel kurallar damga vurdu şu ana kadar maça.
Rıdvan geriden denedi, out.
Ve yani Can tamam, kornerleri yok.
Evet.
Çok kritik.
Belki de şampiyonu belirleyecek gol.
Yani şampiyonu belirleyebilir.
Sertaç geliyor. Sertaç yatırdı kaleci.
Çok iyi.
Sertaç!
Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi.
Şampiyonluk golü belki de.
Ya muhteşem bir gol attı. En iyi penaltı olabilir.
Çok soğukkanlı, çok sakin kaldı. Ve şampiyonluk golü olabilir işte.
Of.
Tekrar izliyoruz. Kaleciyi iki kere yatırdı. Boş kaleye attı. Sertaç Şahin yine sahnede iki sıfır.